Ama bakalım İlayda ve Esma Nur bırakacaklar mı? Bırakmasak iyi olur diyorlar.
Tabii, iyi ilerledik. Böyle devam edelim.
İyi ilerlediniz arkadaşlar. yedi bin üç yüz liradasınız. Güzel de gidiyorsunuz. Umarım kasanızı da yükseltirsiniz.
Umarım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Efendim o halde İlayda ve Esma Nur için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi gelsin. Buyursunlar. L ile başlar.
Levha, L E V H A.
Gelsin.
Lokum, L O K U M.
Lokum.
Liman, L I M A N.
Hadi gelsin.
Lisan, L I S A N.
Süreyi de tazeleriz. Gelsin bakalım. Yardımcı da oldu.
Liste. L I S T E.
Olabilir mi liste? Neden olmasın? Sizi tebrik ediyorum. Bu cevabınız Zehra'yı bir kere daha üzdü.
Çok korktum.
<laughs> Çünkü yine bildiği bir kelime de gelmedi.
Yok, benim aklım hala gurmede ya, oraya verdim.
<laughs> Şöyle bir ah dedi. Ama bu cevap size bin beş yüz lira daha kazandırdı. Tebrikler.
Teşekkürler.
Hadi devam edelim. İlayda ve Esma Nur için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. D ile başlar.
Dümen, D Ü M E N.
Deneyelim.
Denek, D E N E K.
Gelsin.
Dilek. D I L E K.
Güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmasın? Ben henüz E ve A'yı denerken oradan çok iyi bir dilek geldi. İyi yerleştirdik. Bu soruyu da yakalamış olduk. on bin üç yüz liraya geldik arkadaşlar. İyi gidiyoruz.
İyi gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
Yani hedefinizin üstüne doğru geldiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bakalım şimdi bu son beş harfli kelimede ne olacak?
Bakalım.
Bunu da yakalarsak çok iyi bir kasa olmuş olacak. Bizler yine de bekliyor olacağız. Efendim bu etabın son beş harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfi neymiş? A ile başlar.
Akşam, A K Ş A M.
Akşam.
Araba, A R A B A.
Hadi deneyelim.
Neden oldu? Yani gerçekten hani başarı da o gayreti istiyor ya. <laughs> Ve aynı zamanda şans da aslında o gayreti istiyor. Sizde de burada iki türlü de çalıştı arkadaşlar. on bir bin sekiz yüz liraya geldiniz. O halde puzzle'da da hata yapmayacaksınız diye düşünüyorum. İlayda ve Esma Nur için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi şu ipucu cümlesiyle geliyor. Senli benli olma durumu demişiz. S ile başlar.
Samimiyet.
Samimiyet midir o? Neden olmasın? Türk Dil Kurumu'nun güncel sözlüğünde de tam karşılığı böyle efendim. Senli benli olma durumu diye. Bu da bize iki bin iki yüz elli lira daha getirdi ve on dört bin elli liraya taşıdı. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkürler.
Harika bir netice. Ayşe ve Ali on bir bin dokuz yüz lira. Çok güzel bir başlangıç. Çok güzel bir ikinci etap. Tebrik ediyorum. Size şu kadar söyleyeyim.
Çok şanssızız bence.
dokuz bin iki yüz elli lira normalde yani eğlenecek bir ödül değil.
Biz sekiz bin yapsak geçeriz diye düşünüyorduk.
Gerçekten öyle bu arada.
Çok iyi bölüme denk geldik yani.
<laughs> Gerçekten dedim ama ben yani eşit ağırlıkçıyla olmaz bu iş. Ben sadece ben sadece sayısalların olduğu bir bölüm talep
Vallahi dedi. Efendim dedi.
Ayrı çekilmesini istiyorum.
ediyorum. Sadece biz yarışalım istiyorum.
Hani tek, tekrar gelmek istiyorsun ve sayısalcıların olduğu bölüm mü?
Evet, mümkünse. Çünkü bu puanla bu puanla eğlenmek hiç şu an
Ya bunu denk getirebilir miyiz bilmiyorum.
Evet.
hoşuma gitmiyor.
Bu gerçekten.
Çok iyiydi bence yani.
İki tane bile. <laughs>
Bu eğlenmedeki tek iyi hikaye şudur. Seyredildiği zaman herkes şunu görecek ki bu gerçekten ikinci etapta eğlenecek bir tutar değil.
Bence de.
Tek en azından elimize tutabileceğimiz konu bu. Biz yine de notlarımız arasına alalım Ercan. Yani sadece sayısalcıların olduğu... <laughs>
Ya şiir okuyorum diyor. Ben en son şiiri ilkokulda gösteride falan okumuşumdur.
Bu vesileyle Zehra arada birkaç kitap daha okuruz diyeceğim ama çok güzel yarıştınız arkadaşlar. Şimdi hakkınızı yemeyeyim.
Bence kendimize göre iyiydik diyelim.
Evet, bize göre iyiydi. Biz bizden daha az çıkmazdı. <laughs> Onu söyleyebilirim.
Ben, ben gerçekten hem sizinle tanıştığım için hem de yarıştığım için çok mutluyum. İyi ki geldiniz.
Biz de çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Gerçekten öyle. Efendim pırıl pırıl öğrencilerimiz vardı ve tam da söylediğim gibi bu aslında dokuz bin iki yüz elli lira eğlenecek bir yer değildi ama diğer masalar biraz daha yüksek kasa yaptıkları için Beril ve Zehra'ya veda ediyoruz. Beril ve Zehra'ya kendinize iyi bakın. Hoşça kalın derken Ayşe, Ali, İlayda ve Esma Nur'la birlikte Lingo Türkiye'de üçüncü etapla devam edeceğiz.